Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde dünya uygarlık tarihine ışık tutan on iki bin yıllık Çayönü Tepesi'nde yürütülen arkeolojik kazıda mevsimlik tarım işçisi otuz kadın da çalışıyor. Ergani ilçesinde bin dokuz yüz altmış dörtte başlatılan ve günümüze kadar aralıklarla devam eden Çayönü Tepesi'ndeki arkeolojik kazı çalışmaları devam ediyor. Dünya uygarlık tarihine ışık tutan göçebelikten yerleşik yaşama, avcılık ve toplayıcılıktan üreticiliğe geçilip tarıma ilk başlanılan yerler arasında bulunan alanda tarihi eserlerin gün yüzüne çıkarılması için çalışma yürütülüyor. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Çanakkale Uygulamalı Bilimler Fakültesi Müzecilik Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Savaş Sarıaltun başkanlığında yapılan kazı çalışmalarında otuz dört işçi ve on dört arkeolog çalışıyor. Kazıda işçilerden otuzu arkeologlardan, onu kadınlardan oluşuyor. Doçent Doktor Sarıaltun, Çayönü Tepesi'ndeki kazıların çok fazla veriye ulaşılması bakımından bilim dünyası açısından önemli olduğunu söyledi.
Biz genelde e, en yakın köylerden çalışıyorduk ve en yakın köylerden gelen işçiler de genelde erkek işçiler oluyordu. E, tarım işçileriyle hiç çalışmamıştık. Tek tük birkaç tane kadın işçiyle e, çalışmış o, çalışmışlığımız e, vardı ama bu kadar yoğun değildi. E, bu sene e, bir tarım işçileri ve kadınlarla çalışmamızın aslında felsefesi ve vizyonu ilk bin dokuz yüz altmış dörtte dayanıyor. Çünkü bir kadın eliyle başlayan bir yer, kadın eliyle daha anlamlı ve daha nitelikli olacağını düşünüyoruz. E, tarım işçileri olmalarından dolayı toprağa ve e, araziye çok uyumlular. E, çapalamayı ve çapa yapmayı zaten biliyorlar. E, bunlar için ayrıca bir eğitim yapmamıza gerek kalmadı. Hemen adapte oldular.
Ee, biz eskiden fındığa gidiyorduk, domatese gidiyorduk. Ondan sonra bu iş bize çok iyi geldi. Kapımızın önündeyiz. Sabah geliyoruz, öğle akş- e, eve gidiyoruz. Ondan sonra yemeğimizi yapıyoruz, çocuklarımıza bakıyoruz, işimizi yapıyoruz.
Biz toprağı iğne oyar, şey iğne oyası işler gibi işliyoruz. Boncuğu bulunca, ondan sonra herhangi bir tarihi eser bulunca, taştan kolye olur, taştan küpe olur, taştan toka olur bulunca hocalarımıza veririz. Onlar da mutlu oluyoruz, biz de mutlu oluyoruz. Çok da güzel oluyor.
İnce detaylarına kadar giriyoruz. Boncuk buluyoruz. Ondan sonra küpe şeylerini buluyor, yüzük buluyoruz. Gayet de seviniyoruz. Hocalara vuruyor, onlar da seviniyor. Ee, eve gidip vaktinde çocuklarımıza bakıyoruz. Yemeğini olsun yapıyoruz.